Beylikdüzü Kavaklı'dan herkese merhabalar. Bugün Beylikdüzü'ndeyiz, ofisteyiz değerli izleyenler. Size sunacağım portföy, ofis, büro, dükkan Beylikdüzü Organize Sanayi Bölgesi sınırları içerisindedir. Ofisimize sadece beş yüz metre mesafede. Bu videoyu o yüzden ofiste çekiyoruz. Portföyümüz kamu binalarına çok yakın. Tapu dairesi, nüfus dairesi, V D K gibi kamu binalarına ortalama yüz metre mesafededir. İkinci katta yüz yetmiş beş metrekare brüt, yüz otuz metrekare net kullanım alanı sunmaktadır. Kat mülkiyetli, iskanlı, herhangi bir eksiği olmayan büromuz, ofisimiz satıştadır. Görmek ister misiniz? Hadi buyurun gezelim.